Merhaba canlarım, benim azimli, çalışkan oğlak burçlarım. Hoş geldiniz bakalım. Şöyle bir omuzları dikleştirin, kahveler alındı mı? Zirveyi hedefleyenler, disiplin abideleri burada mı? Haftanın gökyüzü haritasını çıkarmaya geldik yine özel olarak sizin için. 10-16 Kasım 2025 haftası neler getiriyor, nelere dikkat etmeli, mercek altına alıyoruz. Oturun şöyle, kulak verin bakalım.
Evet, oldukça hareketli bir hafta aslında bizleri bekliyor. Gökyüzünde bazı önemli gezegenler yön değiştiriyor. Bu da enerjileri farklılaştırıyor tabii. Özellikle siz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar için hem içsel değerlendirmeler hem de ilişkiler açısından oldukça belirleyici etkiler söz konusu. Planları gözden geçirmek için önemli bir dönem.
Kemereli sıkı bağlayın o zaman canlarım. Başlıyoruz haftanın detaylı analizine. Notunuzu alın, sonra vay efendim duymadım bilmiyorum olmasın. Bu hafta hem içimize döneceğiz hem de dış dünya ile ilişkilerimizi şöyle bir hani elden geçireceğiz gibi duruyor. Haydi bakalım neymiş bu gökyüzünün bize fısıldadıkları.
Haftanın genel enerjilerine baktığımızda iki önemli gezegenin geri hareketine yani retro sürecine başladığını görüyoruz. Bunlardan ilki iletişim, düşünce ve anlaşmalarla ilgili Merkür. Diğeri ise şans, büyüme ve fırsatları temsil eden Jüpiter. Bu iki gezegenin geri gitmesi, özellikle sizin gibi planlı programlı ilerlemeyi seven oğlaklar için mevcut planları, ilişkileri ve hatta içi dünyayı tekrar değerlendirme ihtiyacını ön plana çıkarıyor. Yani bir nevi dur ve düşün mesajı veriyor gökyüzü.
Yani şöyle bir frene basıp ben bu yolda nereye gidiyorum, geçmişte neyi farklı yapsaydım gibi sorular sorma zamanı mı geldi aşklarım, yoksa siz hata kabul etmezsiniz pek, neyi daha mükemmel yapabilirim diye mi sorarsınız kendinize canım benim stratejik oğlaklarım?
Kesinlikle bu tür bir iç muhasebe için uygun bir zaman dilimi, geçmişte alınan kararları, atılan adımları, kurulan iletişimleri objektif bir gözle tartmak faydalı olabilir. Bununla birlikte aksiyon ve enerji gezegeni Mars, Yay burcunda ilerliyor olacak. Bu sizin astrolojik haritanızda 12. ev olarak adlandırdığımız alan.
Oo, 12. ev.
Evet, biraz daha geri planda kalan, gizli konuları, bilinçaltını ve tamamlanması gereken işleri temsil eden alana denk düşüyor. Bu durum, yani beklenmedik gelişmeleri veya içsel bir huzursuzluğu, belki de farkında olmadığınız bir mücadeleyi tetikleyebilir.
Eyvah eyvah. O halının altında süpürdüğümüz ne varsa Mars gelip hop burada ne varmış mı diyecek şimdi. O içinizin derinliklerindeki pek göstermediğiniz odalarda bir hareketlenme mi başlıyor canlarım? 12. ev deyince biraz Tekinsiz geldi kulağa. Ne dersiniz?
Tekinsizden ziyade bir yüzleşme ve arınma alanı olarak görmek daha doğru olabilir aslında. Mars burada enerjiyi bilinçaltına, gizli kalmış meselelere yönlendiriyor. Belki de üstesinden gelinmesi gereken korkulara, bu uzun süredir ertelenen işleri bitirmek, ruhsal olarak yük olan durumları salıvermek için bir itici güç olabilir.
Anlıyorum.
Aynı zamanda Merkür de hafta başında Yay burcunda, yani yine bu 12. ev alanınızda geri hareketine başlıyor olacak. İlerleyen günlerde Akrep burcuna dönecek tabii. Bu da özellikle geçmişteki gizli düşünceleri, söylenmemiş sözleri, farkında olmadığınız iletişim kalıplarını veya alışkanlıkları tekrar değerlendirme fırsatı sunuyor.
Yani kafamızın içindeki o gizli çekmeceler açılıyor, eski dosyalar bir bir önümüze seriliyor desene. Ay ben onu çoktan unutmuştum dediğiniz ne varsa Merkür gel canım bir daha konuşalım şunu etraflıca diyor adeta. Özellikle hafta ortasına doğru 12-13 Kasım civarında Mars ile Merkür bu alanda kavuşum yapacak. İşte o zaman o iç sesiniz bayağı bir yükselebilir. Hatta belki biraz sizi dürtebilir. Belki de rüyalarınız bu hafta sizi mesajlar fısıldar. Çalışkan arılarım benim. Dikkat kesilin bakalım rüyalarınıza.
Çok doğru bir nokta. Bu kavuşum bilinçaltındaki düşünceleri veya gizli kalmış bilgileri ani bir şekilde yüzeye çıkarabilir. Bu dönem gereksiz yüklerden kurtulmak, zihinsel ve ruhsal bir temizlik yapmak, uzun vadeli hedefleriniz için zihninizi hazırlamak adına değerli bir süreç. Ama dikkatli olmakta fayda var. Mars'ın bu konumu gizli düşmanlıkları, arkanızdan dönen işleri veya beklenmedik engelleri de tetikleme potansiyeli taşıyor.
Yani.
Ani tepkilerden, fevri kararlardan kaçınmak lazım. Özellikle sırlarınızı paylaşırken veya duyduğunuz bilgilere inanırken ekstra temkinli olmakta yarar var. İletişimde yanlış anlaşılmalara açık bir zaman dilimi.
Anlaşıldı. İçimizdeki volkanları kontrol altında tutuyoruz. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duyuyor canlarım. Sakinliğimizi koruyoruz, derin nefes alıp veriyoruz. Peki gelelim şu meşhur ilişkilere, ortaklıklara, evliliklere. Orada neler oluyor bakalım. Jüpiter geri geri giderken bize ne anlatmaya çalışıyor?
Evet, haftanın bir diğer önemli gökyüzü olayı, şans, bolluk, bereket ve büyüme gezegeni Jüpiter'in 11 Kasım itibariyle Yengeç Burcu'nda geri hareketine başlaması. Jüpiter sizin tam karşıt eviniz olan 7. evinizde bulunuyor, yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve açık düşmanlıklar alanınızda.
Tam karşımızda yani.
Aynen, Yengeç Burcu, Jüpiter'in astrolojide yüceldiği yani gücünü çok rahat ve olumlu bir şekilde ortaya koyabildiği bir yer. Normal şartlarda Jüpiter burada, ilişkilerde büyüme, şanslı başlangıçlar, uyum ve destekleyici ortaklıklar getirir.
Retro yani geri hareketi ise bu konularda bir duraksama, bir yavaşlama ve yeniden değerlendirme sürecini başlatıyor.
Ne kadar sürecek bu?
Bu etki hemen bitmeyecek, yaklaşık 4 ay kadar, Mart 2026'ya kadar devam edecek bir süreç bu.
4 ay mı? Uzunmuş. Yani evleneyim mi, boşanayım mı? Bu ortaklık bana gerçekten ne katıyor? Karşımdaki insanla aynı sayfada mıyız? Gibi soruların bol bol sorulacağı bir dönem mi başlıyor aşklarım? Jüpiter sanki dur bakalım koçum, o imzayı atmadan, o kararı vermeden bir daha düşün, tart, biç mi diyor. Belki de eski sevgililer, eski ortaklar kapıyı çalar bu dönemde. Ne dersiniz? Şöyle bir geçmiş muhasebesi mi yapılacak ilişkilerde?
Tam olarak bu temaları gündeme getiriyor, evet. Mevcut ilişkilerdeki beklentiler, verilen sözler, partnerle aradaki denge, ortaklıkların yapısı, evliliğin gidişatı mercek altına alınabilir. Geçmiş ilişkiler, eski partnerler veya ortaklarla ilgili çözülmemiş konular tekrar gündeme gelebilir. Bu aslında bir sorun değil, aksine. Sorunları çözmek, ilişkileri daha sağlam temellere oturtmak, neyin sizin için gerçekten önemli olduğunu anlamak adına bir fırsat. Jüpiter yengeçteyken maddi beklentilerden ziyade ilişkideki manevi tatmin, duygusal güvenlik, aidiyet hissi, aile kurma gibi yengeç temaları daha ön plana çıkabilir. Bu ilişki beni gerçekten besliyor mu, bana yuva hissi veriyor mu sorularının cevabını arayabilirsiniz bu dönemde.
Özellikle yükselen oğlaklarım, canım benim disiplinli arılarım, sizde bu enerji daha çok birebir ilişkilerde, evlilikte, ortaklıklarda ve hatta açıkça rekabet içinde olduğunuz kişilerle ilgili alanlarda kendini gösterecek. Partnerinizle aranızdaki dengeyi, karşılıklı beklentileri masaya yatırma zamanı. Eğer eski defterler açılırsa da hemen paniğe kapılmayın. Bazen o defterleri temize çekip kapatmak için açmak gerekir, değil mi? İlişkilerde neyin işe yarayıp neyin yaramadığını daha net görme, ders çıkarma şansınız var bu dönemde. Fırsata çevirin.
Şunu da eklemek önemli. Jüpiter geri gidiyor olsa da Yengeç burcundaki güçlü konumundan sizin burcunuza, yani birinci evinize, kimliğiniz, kişiliğiniz, dış görünüşünüz hala olumlu bir enerji yansıtıyor. Özellikle doğum haritanızda Oğlak Burcu'nun 0 veya 25 derece civarında kişisel gezegenleriniz varsa, yani Güneş, Ay, yükselen gibi, bu süreç kişisel şansınızı, fırsatları yakalama potansiyelinizi ve kendinizi daha iyi ifade etme gücünüzü destekleyebilir.
Aa, süpermiş bu.
Yani ilişkilerdeki bu değerlendirme süreci aslında sizin kişisel gelişiminize, kendinize yatırım yapmanıza ve belki de yeni fırsatlar yakalamanıza dolaylı yoldan katkı sağlayabilir. Kendinize odaklanmak için de iyi bir zaman.
Harika. Hem ilişkileri gözden geçiriyoruz hem de ben bu denklemde neredeyim, ne istiyorum diye kendimize dönüyoruz. Çok yönlü bir etkiymiş bu Jüpiter retrosu.
Peki ya sosyal hayatımız, arkadaşlarımız, dahil olduğumuz gruplar, o büyük hayallerimiz, hedeflerimiz, oralarda durumlar nasıl?
O alana da bakalım. Aşk, güzellik, uyum ve para gezegeni Venüs, Akrep Burcu'nda ilerliyor. Bu sizin sosyal çevrenizi, arkadaşlıklarınızı, gruplarınızı ve gelecek hedeflerinizi temsil eden 11. eviniz. Ancak haftanın hemen başında, hatta 8 Kasım civarında başlayan bir etkiyle sizin burcunuzda, yani 1. evde bulunan güçlü ve dönüştürücü gezegen Plüton'la zorlu bir kare açı kuruyor.
Kare açı, gerilim yani.
Evet, gerilimli bir bağlantı. Bu etki haftanın ilk günlerinde de hissedilebilir.
Oo, Venüs ile Plüton kapışıyor demek. Bu ne anlama geliyor şimdi? Arkadaşlarla aramız mı açılacak, dost kazığı mı yiyeceğiz, yoksa o büyük hedeflere giden yolda birileriyle güç savaşına mı gireceğiz? Biraz karanlık geldi bu ikilinin kavgası.
Biraz yoğunluk ve derinlik katacağı kesin. Bu kare açı, arkadaşlık ilişkilerinde, dahil olduğunuz gruplarda veya gelecek planlarınızla ilgili konularda tutkuyu, bağlılığı artırabilir. Ama aynı zamanda kıskançlıkları, güç mücadelelerini, manipülasyonu veya gizli ajandaları da gündeme getirebilir.
Tehlikeli sular.
Özellikle gruplarla ilgili finansal konular, ortak paralar, dernek bütçeleri falan veya arkadaşlık ilişkilerinde alttan alta yürüyen kontrol etme isteği, takıntılı durumlar ortaya çıkabilir. Kiminle yürüdüğünüze, kimin niyetinin ne olduğuna, dostluklarınızın samimiyetine ve derinliğine daha dikkatli bakmakta fayda var. Güç oyunlarına, baskıcı tutumlara karşı uyanık olmak gerekiyor.
Anladım. Yani dost acı söyler durumu yaşanabilir veya bazı maskeler düşebilir. Görünen köy kılavuz istemez misali gerçekler ortaya çıkabilir. Sosyal çevrede bir ayıklanma, bir dönüşüm enerjisi var gibi sanki. Paranoya yapmaya gerek yok ama gözümüzü dört açacağız azimli oğlaklarım. Kiminle yola devam edeceğimize karar verme zamanı belki de.
Aynen öyle, bir netleşme süreci getirebilir. Öte yandan Güneş de Akrep Burcu'nda, yani bu 11. sosyal alanda ilerlemeye devam ediyor. Bu da odak noktanızın hala hedefleriniz, idealleriniz ve sosyal bağlantılarınız üzerinde olduğunu gösteriyor. İyi haber şu ki hafta sonuna doğru
Evet. İyi haber alalım biraz.
16 Kasım civarında Güneş'in hem geri giden Jüpiter, yani 7. ev, ilişkiler, ortaklıklar alanınızdaki, hem de Balık burcundaki Satürn 3. ev, iletişim, yakın çevreyle olumlu bir su üçgeni açısı kuracak olması. Bu oldukça destekleyici bir konfigürasyon.
Ha, şöyle biraz da iyi haberler duyalım değil mi canlarım? Ne demek bu şimdi bizim için? Aç bakalım biraz.
Bu olumlu açı hafta sonuna doğru hem ikili ilişkilerde hem de iletişimde daha sağlam, yapılandırılmış, kalıcı ve şanslı gelişmelerin olabileceğini müjdeliyor.
Partnerinizden, eşinizden veya iş ortaklarınızdan 7. ev önemli destekler görebilir, onlarla uyumlu kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda yakın çevrenizden, kardeşler, komşular, yakın arkadaşlar, yani 3. ev, gelen tavsiyeler, bilgiler veya imzalanacak anlaşmalar Satürn 3. evde size fayda sağlayabilir. Gelecek planlarınızı 11. ev, daha sağlam temelleri oturtmak, İletişim yoluyla 3. ev, ilişkilerinizi 7. ev, güçlendirmek için güzel bir fırsat bu.
Süper. Kulağa hoş geliyor. Peki ya hafta ortasındaki o gerilimli ay durumu? 12 Kasım'da bir çeyrek ay var Aslan Akrep burçları arasında. Bu bizim hangi alanlarımızı etkiliyor?
O çeyrek ay sizin 8. eviniz Aslan'da ile 11. eviniz Akrep'te arasında bir gerilim yaratıyor. 8. ev neydi? Ortak paralar, borçlar, krediler, miraslar, sırlar, krizler.
Of, yine mi kriz?
11. ev de sosyal çevre, arkadaşlar, gruplar, hedefler. Yani bu durum belki bir arkadaşınızla aranızdaki borç alacak meselesini gündeme getirebilir. Ya da bir grup projesinin finansmanı konusunda bir sıkıntı yaşanabilir, bir kredi başvurusunda pürüz çıkabilir veya sosyal çevrenizle ilgili gizli kalmış bir konu, 8. ev, ortaya çıkarak 11. ev bir krize neden olabilir.
Yani parayla arkadaşlık arasına mesafe koymak mı lazım bu ara?
Finansal konularda veya arkadaşlık ilişkilerinde ani kararlar almaktan kaçınmak, sakin kalmak önemli evet. Bu çeyrek ay özellikle finansal paylaşımlar, ortak kaynakların kullanımı veya arkadaşlık ilişkilerindeki güven temalarıyla ilgili bir dönüm noktası, bir karar anı veya bir farkındalık getirebilir. Nerede durmanız gerektiğini veya hangi adımı atmanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olabilir aslında.
Pekala canım hocam. Şimdi şöyle bir hafızamızı tazeleyelim. Bütün bu anlattıklarımızı bir potada eritelim. Bu hafta biz azimli oğlaklar için masada ne gibi fırsatlar var, nerelerde frene basmalı, nelere karşı tetikte olmalıyız? Şöyle hap gibi bir özet alalım mı?
Elbette. Toparlayalım. Fırsatlar. Jüpiter geri gitse de Yengeç'teki güçlü konumu sayesinde kişisel cazibeniz, şansınız ve görünürlüğünüz devam ediyor. Bunu kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. İlişkileri ve ortaklıkları daha sağlam temellere oturtma, beklentileri netleştirme ve neyin gerçekten önemli olduğunu anlama şansı var Jüpiter Retrosu sayesinde. Mars ve Merkür Retrosu'yla bilinçaltı temizliği yapma, eski yüklerden kurtulma, gizli kalmış potansiyelleri fark etme ve hedeflere daha net odaklanma imkanı doğuyor, 12. ev konuları yani. Ve hafta sonuna doğru Güneş'in Jüpiter ve Satürn ile kuracağı olumlu açılarla iletişimde, yakın çevre ilişkilerinde, ortaklıklarda ve gelecek planlarında destekleyici, yapılandırıcı ve şanslı gelişmeler yaşanabilir.
Güzel. Peki ya dikkat etmemiz gerekenler, nerede kırmızı bayraklar var canlarım? Nerelerde dikkatli olacağız?
Dikkat edilmesi gerekenler, Merkür Retrosu'ndan dolayı iletişimde aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar, unutkanlıklar, gecikmeler yaşanabilir. Özellikle gizli konular, içsel düşünceler, planlar ve geçmişle ilgili mevzularda daha dikkatli olunmalı. İmza atmadan, söz vermeden önce iki kere düşünmekte fayda var.
Tamam.
Hafta ortası Mars-Merkür kavuşumu 12-13 Kasım, içsel huzursuzluğu, gizli öfke patlamalarını, ani fevri çıkışları veya beklenmedik engelleri tetikleyebilir. Sakin kalmak önemli. Sosyal çevrede, arkadaşlık ilişkilerinde veya gruplarda potansiyel güç savaşları, manipülasyon veya kıskançlıklar olabilir bu Venüs-Plüton karesinin etkisi, özellikle hafta başı. Hafta ortasındaki çeyrek ay, 12 Kasım, finansal konularda veya arkadaşlıklarla ilgili gerginlikler yaratabilir demiştik. Genel olarak retro hareketler nedeniyle büyük başlangıçlar veya önemli anlaşmalar için acele etmemek, sabırlı olmak ve mevcut durumu gözden geçirmek daha faydalı olabilir bu hafta.
Anlaşıldı. Yani tembellik yok, rehavet yok ama acelecilik de yok. Dikkatli, planlı, stratejik adımlarla ilerleyeceğiz. Zaten bu sizin işiniz, değil mi benim planlama ustası oğlaklarım?
Kesinlikle. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, bu hafta gökyüzü sizi biraz içsel bir yolculuğa çıkarıyor, planlarınızı gözden geçirmeye ve ilişkilerinizi yeniden yapılandırmaya davet ediyor. Retro hareketler genellikle bir yavaşlama ve içe dönme çağrısıdır. Bunu bir engel olarak değil, durup düşünmek, eksikleri tamamlamak ve sonrasında daha sağlam adımlarla ilerlemek için bir fırsat olarak değerlendirin lütfen. Sizin o doğal disiplininiz, sabrınız ve kararlılığınız bu süreçleri de başarıyla yönetmenizi sağlayacaktır.
Unutmayın benim dağları deviren azimli oğlaklarım, zirveye giden yol her zaman dümdüz değildir. Bazen durup nefes almak, bazen geri dönüp haritayı kontrol etmek, bazen de yolu temizlemek gerekir. Ama o sağlam adımlarınız var ya sizin, işte onlar sizi eninde sonunda hedefe ulaştırır. Adımlarınızı sağlam basın, dengenizi kaybetmeyin, yeter. Eğer bu detaylı analizimiz hoşunuza gittiyse şöyle parmaklar bir klavyeye dokunsun bakalım. Bir beğeni, bir yorum yapın da anlayalım sesimiz size ulaşıyor mu, işe yarıyor mu anlattıklarımız. Kanala abone olmayı da ihmal etmeyin ki haftaya yine burada buluşup gökyüzünün fısıltılarını birlikte dinleyelim, olur mu canlarım?
Enerjinizi doğru yönlendirdiğiniz, içsel gücünüzü ve potansiyelinizi keşfettiğiniz, hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerlediğiniz harika bir hafta dileriz.
Şimdi efendim spot ışıklarını şöyle bir çeviriyoruz ve sırada o özgür ruhlu, macera perest yay burçları var. Bakalım bu gezegen hareketleri onlara neler fısıldıyor bu hafta. Haydi bakalım, bizden bu kadar. Öpüyorum hepinizi kocaman.